Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe. Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe. Bura İstanbul yedi tepe kullan tepe tepe.
Şş Barış, bana bak oğlum, burası gerçekten dedenin evi değil mi? Hani yanlış eve girip de tutuklanmayalım.
Yok be abicim işte burası. Burası dedemin evi. <laughs>
Ha iyi.
Barış, komşular monşular dedene haber elemezler he.
Yok be yenge, ben zaten dedemi aradım dedim. 2-3 günlüğüne bir kiracı buldum falan diye ayarladım ben o işi.
İyi demişsin, iyi demişsin.
Ayıp ediyorsun Kemal de. Şimdi konusu açılmışken ben şu kirayı bir rica edeyim.
Tabii tabii. Al! Ne kirası be? Ulan banker bilo. Hayatın avanta. Yok bu sefer para falan.
Ama abicim dedeme kira şeysi dedim 3 gün şeysine.
Ya bir git Allah'ını seversen bir dur. Vallahi geldi, adam geldi, hızlı çıktı. Hemen hemen hemen. Eşyaları çıkart, bir şeyler koy buraya. Örtüleri kaldır, yerleşiyormuş havası verelim. Hadi Cazibe, hadi.
Toz şekilleri.
Toz şeker ne ya?
Toz şekilleri, toz şekilleri. Aman ya siz kadınların olayı da ben anlamıyorum yani ha. Aman ya kadınız ya, yani olayınız bu. Evlendik, her tarafa koyalım.
Ejder Bey yalanımızı başa düşmesin diye deyirəm. Yoksa ben de yanımda böyle bir kebutla böyle çektirdim şekli görmeye meraklı değilim.
O kobut sana kurban olsun. Tamam tamam ver, koy koy koy. Evde koyamıyorsun bari burada koy ya, ne yapalım? Ben sana duvar kağıdı da yaparım. Hadi örtüleri al, örtüleri.
Ne? Örtüler.
Barış. Örtüyü al abi. Hadi gir içeri sen saklan.
Kemal ben gidiyorum içeri.
Hadi git git git. Kızım şöyle koy. Ha.
Şşş, Kemal! Açsana abicim kapıyı, herif kullanacak şimdi.
Kukuk kuşu gibi çıktın oradan. Tamam gir saklan.
İçeri giriyorum.
Cazibe hadi aç kapıyı.
Aa Ejder Bey inanmıyorum.
Cazibe Hanım, ben de inanmıram. Kemal Bey evde mi?
Evde.
İçeride değil mi?
He.
İçeride. Kemal Bey,
Oh, Ejder Bey buyurun oturun. Oturun buyurun. Hayırdır?
kiracılarınızdan öğrendim taşındığınızı. Öyle apar topar kimseye haber vermeden gidince başınıza bir şey mi geldi diye kontrol etmeye geleyim dedim.
Vallahi bir telefon da etseydiniz olurdu.
Ya, telefonda da olur tabii ama <laughs> kontörüm bitmiş. Aksi gibi kontörüm bitmiş. O yüzden gelip kendim kontrol edeyim dedim.
Anlıyorum anlıyorum. Efendim biz de sevgili eşimle birlikte uzun süredir İstanbul dışında şöyle sakin ve güzel bir hayat sürmeyi düşünüyorduk. Burada da bir ev boşalmış. Arkadaşlarımızdan duyduk ve <laughs> apar topar taşındık.
Vidalaşamadık ama vida eylemek için onsuz da geri gelecektik. Artık kusurumuza bakmazsınız he.
Estağfurullah, estağfurullah. Önemli değil. Yani bundan sonra burada yaşayacaksınız öyle mi?
Evet.
Yani gözlerden uzakta sahte evliliğinizi kimsenin ispatlayamayacağı bir yer diyorsunuz. Yani burası.
Ejder Bey çok rica edeceğim. Bakın siz bizi anlamakta zorluk çekiyorsunuz herhalde. Biz karımla sevişerek evlendik.
Olsun. Belki mantık sevişmesidir.
Ama anlamıyorsunuz ki siz benim dediklerimi. Ben karımı çok seviyorum. Karıma deli gibi aşığım.
Neyse, ben izninizi isteyeyim.
Aa, o kadar yol gelipsiz. Çay içseniz yaxşı olar, he?
Benim işim var, benim işim. <laughs> Neyse başka bir zaman içeriz. Ha bu arada Kemal, ya bu evinizdeki yeni kiracılar.
Ne olmuş onlara?
Yahu dede sapık, hoca bir tuhaf, kadın kafadan kontak, susmuyor. Resmen ağız cırcır olmuş. Otomatik tüfek gibi konuşuyor. Bır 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 bır. Hala kafamdan yakalanıyor söyledikleri. Hala. Neyse. Size iyi günler.
Size yaxşı yol, Fahriye Hanım'a salamlar.
Salamlar mı? Sosis de söyleyeyim istiyorsan. Ya konuşmayı öğret şu kadına ya. Konuşmayı öğret.
Kız yutmuş mudur sence?
Vallahi məncə YouTube'du. Yani o kadar samimi dedin ki mən karımı sevirəm diye. Məncə YouTube'du.
Öyle mi söyledim? Samimi söyledim değil mi?
He, elə dedin. Yani sesin çok şey belə çok teher gelibdi.
Yani ben bu tür konularda samimi olabiliyorum yani. Gizlemem yani duygularımı.
Ha.
Ha, evet. <laughs> Ha. Şile'ye daha önce geldin mi?
Hayır.
Ya burada da Şile bezi falan böyle çok meşhurdur yani.
Elə mi?
Öyle. Of, Şile'de şimdi. <laughs>
Kemal'im! Operasyon tamam mı?
Ha bak tamam, al babayı tamam. Allah Allah. Sen böyle cart diye odadan çıkarsan operasyon falan tam olmaz kardeşim.
Allah Allah. Abiciğim neye kızdın şimdi durup dururken?
Tamam tamam kızmadım, boş ver. Hadi topla eşyaları gidiyoruz. Ejder'den önce eve gitmemiz lazım.
Evet. Oy. Yalnız Kemal'im, şimdi çıkmadan önce benim şöyle bir evi kontrol etmem lazım. Malum şimdi hani kiracı olarak eğer bir zarar falan verdiyseniz dedim onun tazminini iş yaptırmam lazım da.
Şimdi dedenin bir tane şarap çanağı vardı kilerde. Biraz onda zarar var. İstersen onun tutanağını tut. Hadi yürü abi hadi. Hadi toparla. Koy şunları.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.